Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün damak zevkimizi şaşırtacak, aynı zamanda enerji dolu ve canlandırıcı bir konuyu ele alıyoruz. Mango ve yeşil biber tatlılığı smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, bu smoothie adı bile tatlılık ve yeşil biber gibi zıt kavramları bir araya getiriyor. Yeşil biber smoothie'de kulağa biraz farklı geliyor. Bu alışılmadık kombinasyon bize ne gibi faydalar sağlıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sunuyor? Özellikle antioksidanlar ve enerji artırıcı etkisi nasıl gerçekleşiyor?
Aslıcım, çok haklısın. Sağlıklı beslenmede bazen cesur denemeler yapmak hem lezzet dünyamızı genişletir hem de vücudumuza farklı besinler sunarız. Bu mango ve yeşil biber tatlılığı smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi vücudumuzu hem içeriden canlandırmaya hem de beklenmedik bir lezzet deneyimi sunmaya odaklanıyor. Özellikle içerdiği antioksidanlar sayesinde bağışıklığımızı desteklerken gün boyu enerjimizi yüksek tutmayı hedefler. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı Hindistan cevizi suyu. Hindistan cevizi suyu doğal elektrolitler açısından zengindir ve vücudumuzun hidrasyonunu sağlamada çok etkilidir. Terleme ile kaybettiğimiz mineralleri yerine koymaya yardımcı olurken hafif tatlılığıyla smoothie'nin genel lezzetini artırır ama ilave şeker içermediği için kan şekerimizi dengede tutar. Bu smoothie'nin genel şeker yükünü artırmayarak daha stabil bir enerji akışı sağlar. Gelelim bu smoothie'nin tropikal ve enerji gücüne. Tarifte bir su bardağı donmuş mango var. Mango, C vitamini, A vitamini öncüsü beta karoten ve lif açısından zengin harika bir tropikal meyvedir. C vitamini bağışıklık sistemimizin temel taşlarından biridir ve serbest radikallerle savaşarak hücrelerimizi korur. Donmuş olması smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve doyurucu bir kıvam kazandırır. Bu sayede ekstra buz kullanmaya gerek kalmaz. Gelelim asıl sürpriz bileşenimize. Dörtte bir küçük yeşil biber. Çekirdekleri çıkarılmış ve çok az miktarda. Birçok kişi smoothie'ye biber mi koyacağım, tadı nasıl olacak diye çekinebilir ama emin olun doğru miktarda kullanıldığında tadını neredeyse hiç hissetmeyeceksiniz. Yeşil biber C vitamini açısından oldukça zengindir ve smoothie'ye çok hafif, hoş bir acılık katarken metabolizmayı hafifçe uyarmaya yardımcı olabilir. Bu mangonun tatlılığıyla mükemmel bir denge oluşturur ve içeceğe eşsiz, canlandırıcı bir dokunuş katar. Benim danışanlarımdan biri özellikle öğleden sonraları sürekli enerji düşüşü yaşadığını söylerdi. Ona bu smoothie'yi denemesini önerdiğimde, "Saniye anne, sanki içimde bir kıvılcım çaktı, kendimi çok daha enerjik ve zinde hissediyorum" demişti.
İşte bu doğru bileşenlerin kombinasyonu vücudunuzun genel sağlığını destekliyor.
Saniye Anne, tarifteki chia tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle chia tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. Bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur?
Elbette Aslıcığım. Bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı chia tohumu adeta bir lif ve omega üç deposudur. Chia tohumları sıvıyı emerek şişer. Bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık açlık krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de vücudunuzu antioksidanlarla besleyen, enerji veren ve sizi uzun süre tok tutan harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle enerji düşüklüğü yaşayanlar, gün içinde sağlıklı bir ara öğün arayanlar, bağışıklık sistemlerini güçlendirmek isteyenler veya sadece farklı lezzetler denemek ve kendilerini daha enerjik hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Güne dinamik ve sağlıklı bir başlangıç yapmak veya öğleden sonra bir ara öğün olarak tüketilebilir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle mango ve yeşil biber tatlılığı smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle yeşil biberin beklenmedik katkısı çok etkileyici. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve enerjik kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.